Evet, ölü adına hayır yapılabilir. Ölü adına Kur'an okunup sevabı bağışlanabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama 40'ı, 52'si diye isimler koymak İslam'da yok. Böyle günler İslam'da, yani Kur'an'da ve sünnette yeri olmayan uygulamalar. O yüzden bizler hak bildiğimizi yaşamazsak bir süre sonra ne oluyor? Batıllar yavaş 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 bizim inancımıza zarar veriyor. Bizler Kur'an'ı bildiğimiz kadarıyla yaşarsak, sünneti bildiğimiz kadarıyla yaşarsak Allah'ın izniyle bizim imanımıza, itikatımıza, ibadetlerimize hurafelerin, bidatlerin karışması mümkün değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten bu konuda bizlere çok özet bir şekilde nasihat ediyor. Sizlere iki şey bıraktım diyor, iki emanet bıraktım ki onlara sımsıkı sarılırsanız asla sapmayacaksınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve sünneti. Bu ikisi bizim rehberimiz. Bunların dışına çıkarsak sapmamız çok kolay. Bunları görmezden gelirsek, yani bize gelen bir bilgi var. Anneden, babadan, kardeşten, komşudan, akrabadan, arkadaşımızdan bir bilgi gelmiş. Bu böyle olması gerekiyor. Bakıyoruz Kur'an'da, sünnette var mı? Yok. O zaman bu bizden değil. Yani bu Müslümanın adeti değil. Bu Müslümanın işi değil. Bakıyoruz Kur'an'a, sünnete bir aykırılığı var mı? Evet, örf ve anane yaşanılabilir mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında örf ve anane eğer Kur'an'a aykırı olmadığı sürece ve dindenmiş gibi de görünmediği sürece yaşanılabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Örfü, ananeyi devam ettiririz. Geleneği devam ettirebiliriz. Ancak dindenmiş gibi görünmeyecek. Yani bu dinin olmazsa olmazı. Mesela 40'ı 52'si dediğimiz husus sanki dini bir ritüelmiş gibi, uygulanması gereken bir programmış gibi uygulanıyor. İnsanlar bunu yapması, hatta ölen kişiye karşı bir sorumluluk hissediyor bunu. Yapması gereken bir sorumlulukmuş gibi hissediyor. Halbuki ondan önce, daha öncesinde ne yapması gerekiyor? Ölecek kişinin öncelikle vasiyeti var mı? Ona riayet etmesi gerekiyor. Borcu var mı? Ölen kişinin borcu var mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cenazenin namazını kıldırmadan önce sorarmış, bu kişinin borcu var mı? Borcunu kim üstlenecek? Üstlenen kişi çıkmazsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendi üstlenirmiş. O kişinin cenaze namazını ondan sonra kılarmış. Yani sünnette olan bu ama bunu yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Farklı uygulamalar yapıyoruz. Yani tamamen kendi uydurduğumuz dini yaşıyoruz. Kendi uydurduğumuz dini yaşıyoruz. O yüzden bizler değerli Müslümanlar, yani bunları hep duyduk, duymadığımız şeyler değil. Duyduk ama maalesef dediğimiz gibi toplum baskısıyla yapmak zorunda hissediyoruz kendimizi.